Herkese hayırlı akşamlar sayın sevgili arkadaşlar. Başka bir duyuruda bulunmak isterim. Yusuf kardeş ve Hanife Hanım'ın küçük bir evladı var. Efe adında. Abisi de İshak. Ama Efe'nin doğum günü var. O güzel partiyi hep birlikte gelin kutlayalım. beşinci ayın beşi Herford'da, Almanya'da. Baba Yusuf, ana Hanife. Herford'da olanlar ve bölgesinde yaşayanlar bu güzel ailenin saygıdeğer arkadaşları veya komşusu, ısımı, akrabası hepsi buyursun gelsin. Bu güzel doğum günü partisini hep birlikte kutlayalım. Ben de Eminler adına şahsen kendi adımdan da herkesi davet ediyorum. Çıkın gelin, bu güzel eğlenceyi kaçırmayın. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Selamlar olsun arkadaşlar. beş Mayıs iki bin yirmi üçte Herford'da olacağım. Düğün sahiplerinin ismi Yusuf ve eşi Hanife. Efe Paşa'nın ilk yaş doğum gününde ben olacağım. Orkestra eminlerle beraber. Herkesleri davet ediyoruz. Isım akraba, koru komşu, onları sevenler herkes buyursunlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Saygı namusu öğrendik, evimizde böyle gördük.
Namusumuz namustur, saygımız bizim sonsuzdur. Yok ki bizde bir kusur, yavrularım gibi hiç yoktur.
Kızanlarım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük. Kızanlarım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük.
Biz şerefli büyüdük, doğru yolda yürüdük. Saygı namusu öğrendik, evimizde böyle gördük.
Namusumuz namustur, saygımız bizim sonsuzdur. Yok ki bizde bir kusur. Yavrularım gibi hiç yoktur.
Kız Allah'ım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük. Kız Allah'ım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük.